Merhabalar sevgili dostlarım. Hepimizin derdi başarı. Başarıyı yakalamak, başarılı olmak, kariyerimizde adımlar atmak. Bu kavram o kadar çok parametreye sahip ki, o kadar çok değişik yönü var ki başarılı olmanın. Bugün farklı bir açıdan bakmak istiyorum olaya. Yani başarıyı ortaya çıkartan çok çalışmak, çok mücadele etmek, insan ilişkileri, yılmamak, pes etmemek, istikrar, disiplin, bunların hepsi o kadar çok önemli ki başarı için. Ama bir şey daha var. O biraz gizli kalıyor. Bence gizli bir şekilde etkili oluyor başarıya giden yolda. Önce bir ufak bir anımı anlatayım. Yıllar önce, belki yarım asır önce okuldayken bir hocam bana, daha doğrusu bana değil de sınıfa bir konuşma yapmıştı bir vesileyle. Arkadaşlar, bakın, ne kadar iyi mühendis olursanız olun, ne kadar başarısız olursanız olun, ne kadar farklı bakarsanız bakın olaylara, eğer doğru üslup sahibiyseniz, doğru adımlarla, doğru muhataplarla ve iyi niyet içerisinde mücadele ediyorsanız, yapacağınız işin yarısını halletmiş olursunuz. Başarının yarısını baştan peşinen yakalamış olursunuz. Dürüstseniz, iyi niyetliyseniz, kibarsanız, nezaketli davranıyorsanız, hakkınızı ararken makul ve mantıklı bir şekilde arıyorsanız, en önemlisi tutamayacağınız sözleri vermiyorsanız, verdiğiniz sözleri de tutuyorsanız siz doğru yoldasınız. En azından işte yüz, yüzlük e, yarışın yer, yarışın yarısında yarısını en baştan cephe koymuş oluyorsunuz da demişti. Hiç unutmadım bunu. Ben e, ilke edindim. Yani bir şeyde haklı olabilmek, bir şeyde başarılı olabilmek veya bir şeyde öne çıkabilmenin temel hadisesi doğru şekilde doğru yaklaşımlarla meseleyi çözmek. Yani kabalaşmadan, hakkınızı ararken, yazarken, konuşurken, sıra bekleyerek, üslubunuzu dikkatli bir şekilde kullanarak ve belli bir silsileyle ilerlemek sizin yolunuzda önemli bir avantaj sağlıyor. Ben bunu hep deneyimledim. Hatta aklıma bir örnek geldi. Size hemen vereyim onu. Sanıyorum yirmi beş yirmi altı yaşındaydım. Bir yolun, bir yolu bitirmiştik.
Başarılı bir şekilde bitirmiştik. Mardin'deydi yol inşaatı. Çok zordu, zahmetliydi, bir takım problemler vardı. Ben yirmi beş yirmi altı yaşındaydım. Ben de şantiye şefiydim orada. İşte artık kabul yapıldı, iş kabul edildi. Bizi müteahhitlik müessesesini bölge müdürlüğüne çağırdılar. Bir yemek verilecekti. Geleneksel olarak önce resmi otoritenin en yetkilisi bölge müdürü bir konuşma yaptı. Arkasından benim patronum bir konuşma yaptı. Artık konuşmalar bitti, yemeğe geçmek üzere hareketlenmişken bölge müdürü şu mikrofonu bir alabilir miyim dedi. Aldı ve konuşmaya başladı. Konuşurken de ilk söylemleriyle pür dikkat oldum ve arkadan konuştukça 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 heyecanım doruk yaptı. Benden bahsediyordu. Benimle ilgili bir şeyler söylüyordu. Dedi ki ya burada bir şantiye şefi vardı. Tamam, hani firmanın gücü, firmanın makine parkı, organizasyonu hepsi tamam ama bu şantiye şefi de çok çaba sarf etti. Bir de hep dikkat ettik, çok genç olmasına rağmen, bizim bazen yüklenmiş olmamıza rağmen, deneyim eksiklikleri de vardı tabii ki ama kibarlığını, üslubunu hiç bozmadı. Hep e, samimi davrandı, mücadele etti, yapamayacağı bir şey söz konusu olduğunda veya hani tereddüt ettiği bir durum söz konusu olduğunda bize danıştı, toplantı talep etti. Hep tecrübeli insanların bilgi ve deneyimlerine itibar etti. Ben izniniz olursa birkaç cümlelikte ona söz vermek istiyorum dedi. Kalbim yerinden <laughs> sökülecek gibiydi. Çok çok heyecanlıydım. yirmi beş yirmi altı yaşlarında biriydim yani genç bir mühendistim. Neyse gittim kürsüye. Alkışlar başlayınca işin gerçek olduğunu anladım. Yani önce inanamamıştım olaya. Sonra dedim ya bu doğru herhalde, ben de bir şeyler söyleyeyim. Birkaç cümle söyledim. İşte keyifli geçti. Yani sağ olun dedim. Hani bir hatam, bir gediğim varsa beni affedin dedim. Sonra kapattık, yemeğe geçtik falan. Yine yani bunun gibi o kadar çok e, olay oluyordu ki e, kariyer e, yolumda. Özel hayatımda da, işte iş hayatımda da, yani sizin e, bir meseleyi anlatış biçiminiz, bir meseleyi ortaya koyarak bir talepte bulunmanızın yöntemi aslında sizin o meselenin içeriğindeki başarının veya o meselenin içeriğini anlatırken elde edeceğiniz artı veya eksi kanaatin başlangıcını oluşturuyor. Yani siz eğer zor bir meseleyi, kritik bir meseleyi anlatmaya belli bir üslupla, belli bir kibarlıkla, karşıdaki insana değer vererek anlatıyorsanız eğer, bu gerçekten bir mesafe kat ederek o müzakereye, o toplantıya başlamış olmanız anlamına geliyor. Hakikaten hocamın o yıllarda söylemiş olduğunu ve e, daha sonra uygulamaya çalıştığım o prensipleri e, yaşadıkça, deneyimledikçe hep kendime kar olarak kar hanesine yazdım. İşte bundan belki bir iki yıl oldu ama hatırlamıyorum tam olarak Amerika'ya giderken. Biliyorsunuz uzun uçuyorsunuz. İşte uzun uçarken de tedbirli oluyorsunuz. Önceden check-in yapıyorsunuz. Koltuklarınızı belirtiyor, belir, belirliyorsunuz. Herhalde hem de ekonomide uçuyorsanız on iki saat, on bir buçuk saat uçmak bir hayli zor oluyor. Ben de bileti alırken o check-in işlemini biraz da bedel ödeyerek halletmiştim. Sonra bir baktım, bir hafta önce bir mesaj geldi. Ya uçak tipimiz değişti. Evet, uçak tipi değişti. Ben sizin check-in'inizi yapam- yaptım ama daha sonra e, uçak tipinin değişmiş olmasından dolayı tekrar Türk Hava Yolları Bankası'na uğrar, e, bankosuna uğrarsınız uç, uçmadan önce. Allah Allah. Eşimle beraber gideceğiz. Gittik bankoya uçuş günü. Efendim haklısınız ama işte e, bizim tipimiz değişti. Biz eşinizle beraber sizi e, ayırmak zorunda kalıyoruz. Siz de ortada olacaksınız. Eşiniz de ortada olacak. Biraz da mesafeler farklı olacak. Ya hanımefendi, ben biraz da bedel ödedim bu check-in için. Koridorları aldık ki hani kalkalım, lavaboya gidelim, biraz arada bir yürüyelim. İhtiyacımız da var. Biz bel ağrısı çeken insanlarız. Yani bunu yapmamanız gerekir diye düşünüyorum dedim. Ama ne yapayım beyefendi dedi. Yani elimden geleni yapsam da halledemem dedi. Bu benim beni aşar dedi. Peki dedim, siz dedim hani bu konuyu yükselttiniz mi? Yani kendiniz çözemeyebilirsiniz ama eskale ettiniz mi? Müdürünüze, amirinize, kimse artık sizin muhatabınız, ona, ona aktardınız mı konuyu? Rica etsem bir kez daha aktarabilir misiniz? Hem dedim ben siz böyle birkaç dakikadır konuşuyoruz. Sizin ben bu konuyu halledebileceğinize dair eminim dedim. Öyle bir profil çizdiniz bana dedim. Öyle mi diyorsunuz dedi. Ya ben hani ben öyle gördüm hanımefendi dedim. Bunu söyler söylemez kaldırdı telefonu. Amirine söyledi. Dedi ki efendim bir mağduriyet var burada. Problem var. Konuştu etti ve iki dakika içerisinde konu çözüldü. Şimdi bunu bu konuyu e, irdelerken hani ben sizin bu konuyu, bu meseleyi, bu problemi çözebileceğinizi, çözebileceğinize inanıyorum demek karşıdaki insana vereceğiniz en önemli değerlerden bir tanesi. Artı ikinci bir konu, eskale ettiniz mi? Yani siz çözemeyebilirsiniz, çok doğaldır, çözülmeyebilir ama sizin üstünüzdeki amirlerle bunu paylaştınız mı gibi bir soru ve cümlelerinizin arasındaki nezaket cümleleri artı tonunuz, konuşmadaki tonunuz bence kritik önemli. Bugün bu konunun başarıya giden yolda o mücadeleler içerisindeki önemine dair bu iki örnek geldi aklıma. O kadar çok örnek sizler de yaşamışsınızdır ki. Yani zorbalıkla, sertlikle, tansiyonu yükselterek bir şeyleri halledebilme imkanı o başarı yolunda o kadar zor ki. Siz duygusal bir insan olan insan canlısının ihtiyaç olan yerlerine dokunma yaparsanız ancak ilerlemeye ile ilgili bir kapı, kapı açarsınız. Yoksa zaten baştan kaybediyorsunuz. Ben bu söylediğimin tersi yaptığım bir pek çok olayda kaybettim. Zararlı çıktım ama burada önemli olanın, önemli olanın derdinizi ne anlatacaksanız, hangi konuyu gündeme getireceksiniz, getirecekseniz onu kibarlıkla, nezaketle ve olması gerektiği gibi anlatmak. Tabii ki anlattıklarınızın içerisinde e, anlattıklarınızı destekleyecek önemli verileri koymak zorundasınız. Önemli dokümantasyonu da yaratmak zorundasınız. Artık o bir dokümantasyon gerekiyorsa. Ama onu anlatırken ki basitliğiniz, üslubunuz ve temel kavramlara dokunuş tarzınız gerçekten sizin için önemli kriterler olacaktır. Yani işte yarım asır önce benim hocamın dediğine gelmiş oluyoruz. Ana fikir, ne konuşursanız konuşun, ne yaparsanız yapın. Başarıya giden yolda mutlaka güvenilir, sözünde duran, disiplinli ve karşıdakine güven veren bir konuşmacı, bir talepkar olunuz. Hoşça kalınız.